Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar başka bir hesap kullanmayı size öğreteceğim. Arkadaşlar e, bunun da diğer adı arkadaşlar Brawl Stars hesap çalımı. Arkadaşlar şimdi size başka bir hesabı nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar aşırı basit bir e, nasıl diyeyim? Böyle yüzde doksan dokuz yüzde yüzün altında çok kişi biliyordur arkadaşlar büyük ihtimalle. Bilenleriniz fazla vardır arkadaşlar ama olmayanlar da vardır. Büyük kanıtla vardır arkadaşlar. Ve biz onlar için buradayım, buradayız arkadaşlar. Yani arkadaşlar e, bu videoyu iyi izlerseniz siz de, bilmeyenlere söylüyorum bunu. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki iyice videoyu odaklanın ve bu videoyu iyi bir şekilde izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak şimdi göstereceğim yaptığım hesapları arkadaşlar. Arkadaşlar işte şöyle göstereyim. Bunlar arkadaşlar benim çaldığım hesaplardı. Gördünüz. Bunlar benim çaldığım hesaplar. Bir sürü hesap var arkadaşlar burada. Ee, şimdi arkadaşlar e, nasıl yapıldığını göstereceğim. Ana hesabıma geri gidelim. Sesini de kısacağım. Sesini kısacağım arkadaşlar. Ya baba pro git bir sus. İşimi halletmeye çalışıyorum burada. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yapıldığını gösterelim. Evet arkadaşlar, geldik şu an. Arkadaşlar e, Google'a yazacağınız şey yok mail arkadaşlar. Yok mail yazalım. Buradan başka hesap kullanabilirsiniz. Aşırı basit bir şey ama tabi uğraştırmıyor da değil arkadaşlar. Birazcık uğraştırabilir belki sizi. Böyle bir ekran karşınıza çıkması gerekiyor. Tabi böyle yazılı değil arkadaşlar. Böyle yazılı olmayacak. Siz buraya bir e, ne diyeyim bir şey yazacaksınız ve o hesabı bulmaya çalışacak arkadaşlar. Şimdi nasıl diyeyim? Ee, ne diyelim arkadaşlar ya? Bekleyin. Hmm.
Oğlum ne diyelim? Erkan diyelim. Erkan. Arkadaşlar bakalım Erkan diye bir şey var mıymış? Evet arkadaşlar, Erkan diye bir şey varmış. on otuz beşte girmiş. Daha bir dakika önce girmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem benim saatim hem onun saatine bakın. on otuz beşte girmiş. Ben onun on otuz altıdayız. Arkadaşlar bir deneyelim bakalım. Olacak mı? Erkan diyoruz arkadaşlar. Hemen Erkan yani. Brawl Stars'a geri dönüyoruz ve Erkan yapıyoruz arkadaşlar. Farklı I D'ye girip. Bakalım Erkan olacak mı arkadaşlar? Olursa çıldırırım. Hem gözleriniz önünde kanıtlı bir şekilde göstermiş olurum. Yani bakacağız arkadaşlar. Ama bu şekilde çalındığını öğrenin yani. Bu şekilde başkasının hesabını kullanmayı öğrenebilirsiniz. Arkadaşınızın hesabını nasıl alıyorsunuz? Yani onun, onun da bu oyun hesabını kullanmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir değişiklik çıkmaz yani. Benim zaten ana hesabım arkadaşlar. Bunu e, emektarım benim yani bu. Bu kaybolsa ben kafayı yerim. Açık ve net öyle diyeyim yani. Çünkü emektarım yani. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra aşağı en aşağı iniyoruz ve giriş farklı I D ile giriş yap diyoruz. Ve buraya arkadaşlar gördünüz. Bekleyin. Neydi? Adını unuttum. Ya bir klavye çekin. Erkan'dı. Tamam, Erkan. Buraya şimdi arkadaşlar Erkan yazacağız ve bizi bir yere götürecek arkadaşlar. Acaba nereye götüreceğini bilmiyorum. Erkan. Çabuk. Erkan yazacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde yazacaksınız. Erkan yazıyorsunuz. At yopmail nokta com. Arkadaşlar oldu. İnşallah hesabı açabiliriz. İnşallah açarız. Gözlerinizin önünde yaparız arkadaşlar. Hemen şöyle sayfayı güncelliyorsunuz. Bakın tekrardan yapayım. Şöyle bakın. Oku yukarıdan böyle çıkarıyorsunuz ve devam et diyoruz. dokuz yüz kırk iki yüz yirmi dokuz yüz kırk iki yüz yirmi dokuz yüz kırk iki yüz yirmi. Evet arkadaşlar, bu şekilde hesap açılacak ve girip oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı I D'den giriş yap. Adı üstünde farklı bir oyuncunun hesabına girmeye çalışıyorsun. Anladın mı? Supercell o butonu eklemiş.
Banlı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güvenlik nedenleriyle hesabı kilitlemiş. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu şekilde çalıyorsunuz. Yöntem bu. Hesap kilitli olmasaydı girebilirdik hesaba arkadaşlar. Ama hesap maalesef kilitli. Yapacak hiç ama hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu Erkan hesabı kilitlenmiş. Hiçbir şekilde giremezsiniz. Deneseniz, çabalasanız bile girilmez arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ama nasıl girildiğini, nasıl yapıldığını öğretmiştim. Dediğiniz gibi öğrettim arkadaşlar. Bu şekilde. İlk başta arkadaşlar Brawl Stars'a girin. Farklı I D bölümüne gidin arkadaşlar. Bu Supercell I D'den farklı I D bölümüne gidin. Ondan sonra oraya farklı I D butonunu orada bekleyin. Yok mail'e girin Google'dan sonra. Ve oraya bir tane e, ad yazın. Ad yazın ya da başka bir şey yazın arkadaşlar. Olur ama her adda olmuyor. Bunu açık ve net size söyleyeyim bu arada şimdiden. Her adda olmuyor. Yani denedik, banlanmıştı arkadaşlar. Yoksa bu girerdi. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekildeydi yani. Ee, ilk baş oraya yazıyorsunuz bir ad, bir cümle yazıyorsunuz oraya, küçük bir cümle. Arkadaşlar ondan sonra e, yazdıktan sonra oradaki ok işaretine basıyoruz. Tam yanında ok işareti vardı gördüğünüz gibi onun. Ve ondan sonra hesap açılıyor arkadaşlar. Ama hesap kapalı ol-, olsa tekrar deneyin arkadaşlar. Ee, şimdi ondan sonra yapılan adı farklı I D'ye yazın arkadaşlar. Kurduğunuz adı farklı I D'ye yazın. Ondan sonra arkadaşlar e, yani bir hata oluştu. Daha sonra tekrar deneyin yazısı çıktıysa o geçersiz bir Yopmail hesabıdır arkadaşlar. Ama kod bölümü yaz-, gelmişse o zaman tekrardan Yopmail hesabına giriyorsunuz. Yopmail'e girin arkadaşlar. Yopmail'e girdikten sonra arkadaşlar e, sayfayı güncelleyin. Tabi büyük kardeşlerimiz bunu izliyorsa arkadaşlar çok rahat bir şekilde anlarlar. Küçük kardeşlerimiz anlamazlar. Ona daha ayrıntılı bir şekilde başka bir videoda anlatabilirim belki. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar anlattım yani. Gör, gördünüz nasıl yaptığımı. Zaten gördünüz. Bir de anlatarak yaptırdım size arkadaşlar. İşte arkadaşlar sayfayı güncelleyip devam et butonuna basın. Ondan sonra kod gelmiş ol-, olması lazım arkadaşlar. Ee, tabii her hesaba da kod gelmiyor arkadaşlar. Bunu da buradan buyurayım. Duyurayım yani. Her hesaba kod gelmiyor. O hesabı hemen kod geldiği zaman hemen Brawl Stars'a girin. Yazın kod bölümüne ve hesap kilitli değilse açılır arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Tekrardan başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoya güzel bir like patlaması gelirse ve kanalıma abone değilseniz hala arkadaşlar. Like'lara artık bir sınır koymuyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar like atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ama kanala abone olun. Bu daha önemli. Hoşça kalın. Bay bay.